Düzgün çembersel hareketle ilgili soru çözümlerimize devam ediyoruz. Video ders kitabımızdaki test ikinin çözümünü yapacağız. Nerede başlıyor hemen bakıyorum. Sayfa kaçı açalım? iki yüz yirmi sekiz. iki yüz yirmi sekiz ile iki yüz yirmi dokuz arasındaki soruları bu videoda birlikte öğreneceğiz. Ben hazırım, sen de hazırsan yüksek bir enerjiyle dersimize başlayalım efendim. Şimdi birinci soru bize diyor ki sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda, burası tabii ki de önemli. Yatay düzlem üzerinde, burası da önemli. Demek ki cismin ağırlığını masa karşılayacak. Diyor ki M kütleli cisim şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Bu zaten çok önemli. Yani hızımızın büyüklüğü, yani süratimiz kesinlikle değişmiyor anlamına geldi. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Cismin hızı hareket boyunca değişmez. Arkadaşlar bakın, hızı diyor. Hız vektörel bir kavram. Hızı değişmez diyebilmeniz için hızın büyüklüğünün de değişmemesi lazım. Yönünün de değişmemesi lazım. Şimdi bizim cismimizin hızı eğer burada böyleyse yarıçap vektörüne dik olması lazım. Buradayken böyle oluyor, buradayken böyle oluyor ve buradayken böyle oluyor. Yani hızın büyüklüğü tabii ki de değişmiyor. Çünkü düzgün çembersel hareket dedi ama hızın yönü sürekli değişiyor. Dolayısıyla hız vektörel bir kavram olduğu için, çünkü sınavda bu tarzda sorular geliyor arkadaşlar. Yani vektörel ve skaleri acaba öğrenciler ayırt edebiliyor mu, edemiyor mu? Bunu defalarca sordular, yine sorabilirler. Dolayısıyla hızı değişmez değil de sürati değişmez deseydi doğruydu. Bu yanlış. Cismin K ve L noktalarında merkezcil ivmeleri eşittir. Bakın yine merkezcil ivme diyor. İvme vektörel bir kavram. Dolayısıyla ivmeleri eşittir diyebilmen için ivmenin büyüklüğünün de yönünün de değişmemesi gerekiyor. Tamam, ivmenin büyüklüğü değişmiyor çünkü V kare bölü R'ye bağlı. E haliyle bizim yarıçapımız değişmediği için, hızın büyüklüğü de değişmediği için ikisi de değişmiyor. Yani bunun büyüklüğü değişmiyor. Ama adı üzerinde bu merkezcil ivme. Yani buradayken merkeze doğrudur. Buradayken de O noktasına doğrudur. Buradayken de O noktasına doğru. Buradayken de O noktasına doğru. Yani merkezcil ivmenin de yine aynı şekilde değeri değişmiyor ama yönü sürekli değişiyor. Bundan dolayı değişmez diyemeyiz. Bu yanlış. Cismin hareket boyunca açısal hızı değişmez diyor. Biliyorsunuz ki açısal hızın yönü sağ el kuralı ile bulunuyor. Mesela bizim cismimiz eğer bu tarafa doğru dönüyorsa sağ elimizin dört parmağını bu tarafa doğru yapıyoruz. Baş parmağımız sayfanın dışını gösteriyor. Ha, şu anda tabii ki masa üzerinde olduğu için masa üzerinde yapalım. Yani yatay düzlemimiz burası olsun, masamız bu olsun. Bunun üzerinde sürekli bu yönde dönen bir cisim var. E dolayısıyla biz sağ elimizin dört parmağını böyle yaptığımızda baş parmağımızı masanın dışına doğru görüyoruz. Yani sayfanın dışına doğru. E bu hiç yön değiştirmiyor ki. Yani cisim buradan geçerken de böyle yapıyorum, aynı yönü buluyorum. Buradan geçerken de aynı yönü buluyorum. Buradan geçerken de aynı yönü buluyorum. Yani kısacası açısal hızın yönü değişmiyor. Dolayısıyla yönü değişmedi. Peki büyüklüğü değişiyor mu? E büyüklüğü zaten değişmiyor. Çünkü zaten burada düzgün çembersel hareket dedi. Düzgün çembersel harekette çizgisel hızın büyüklüğü de açısal hızın büyüklüğü de zaten değişmiyor. Bunun hem büyüklüğü değişmediği için hem de yönü değişmediği için açısal hız değişmez diyebiliyoruz. Sorumuzun cevabı yalnız üç, yani C şıkkı.
Yarıçapları iki R ve R olan K ve L dişli çarkları ile şekildeki gibi bir sistem oluşturulup dişliler arasındaki dişli çubuk ok yönünde sabit büyüklükte hızla çekilmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Dişliler sadece dönme hareketi yapmaktadır diyor. Şimdi buradaki dişliyi diyelim biz dört pi r kadarlık bir mesafe çektik. dört pi r kadar bunu çekince buradaki dişliler bunu bu tarafa doğru itiyor ve bunun bu tarafa doğru dönmesine neden oluyor. Buradaki dişliler alttaki dişliyi de bu tarafa doğru ittiği için haliyle bunun da bu tarafa doğru dönmesine neden oluyor. Yani bunların bir kere dönme yönleri zıt. Şimdi dört pi r buradaki dişliye kaç tur attırır? Bunun çevresine kadar iki çarpı pi çarpı yarıçapı r olduğu için, yani iki r olduğu için iki r. Dolayısıyla bunun çevresi dört pi r. Yani bu bu tarafa doğru ve sadece bir tur atar. Eğer biz buradan dört pi r kadar çekersek. Ama bunun çevresi iki çarpı pi çarpı r olduğu için biz dört pi r çektiğimizde o tam iki tur atmak zorunda kalır. Yani bu bu tarafa doğru iki tur atacak. Şimdi atılan tur sayılarıyla frekanslar doğru orantılı, açısal süratler doğru orantılı. Yani diyelim bu olay bir saniyede gerçekleşti. O zaman sen bir saniyede iki tur attıysan senin frekansına ben iki F diyebilirim. Sen de bir saniyede bir tur attıysan senin frekansına bir F diyebilirim. Şimdi açısal sürat zaten iki pi f değil mi? Dolayısıyla bu sabit bu sabit. Frekans ile açısal sürat direkt orantılı. O zaman buraya iki F dediysem aynı zamanda iki omega diyebilirim. Buraya bir F dediysem bir omega diyebilirim. Soru bitti. Dişlerin periyotları T K bölü T L ikidir diyor. Şimdi frekansları oranının tam tersi periyotları oranıdır. Çünkü frekans ve periyot birbirinin tam tersi. Dolayısıyla K'nın frekansı bir F. Yani frekans olarak oranlarını bulalım. Ne oluyor? bir F bölü iki F'ten dolayı bir bölü iki çıkıyor. Periyotları oranı bunun tam tersidir. Yani bu bir bölü iki ise o da ikidir. Eğer bu iki bölü üç çıksaydı periyotlar oranı üç bölü iki çıkardı. Yani birebir tersi oluyor. Dolayısıyla bu doğru. Dişlerin açısal hız vektörlerinin yönü birbirine zıttır diyor. Evet, çünkü bu bu tarafa doğru dönüyor. Yani saat yönünün tersine doğru dönüyor. Dolayısıyla dört parmağımızı şöyle yaptığımızda, saat yönünün tersine doğru yaptığımızda baş parmağımız sayfanın dışını gösteriyor. Yani bunun açısal hız yönü sayfanın dışına doğru, yani nokta şeklindedir. Ancak bunun açısal hız yönü dört parmağını bu sefer bu tarafa doğru yapacaksın. E böyle yaptığında baş parmağın sayfanın içini gösteriyor. Sayfanın içi de çarpı demektir. Dolayısıyla bunların açısal hız vektörleri nedir? Birbirine zıttır. Birisi sayfa içi, birisi sayfa dışı. K dişlisinin merkezcil ivmesinin büyüklüğü L dişlisinin yarısıdır diyor. Şimdi merkezcil ivme A ile gösteriliyor ve omega kare çarpı R ile bulunuyor. K'nın merkezcil ivmesini hemen bulalım. Nedir? Omegası zaten bir omega. Omega kare çarpı yarıçap yerine de iki yazıyorum. Bu bitti. L'nin merkezcil ivmesi, omegasına bakıyorum, bu adamın iki omega. Karesi ne yapar? dört omega kare yapar. Yarıçap yerine de bir R yazdığımda bunun sonucunun iki çıktığını, bunun sonucunun ise dört çıktığını görüyorum. Yani K L'nin yarısı mıymış? Evet, gerçekten de yarısıymış. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç, yani E şıkkı oldu canlarım. Şimdi buradaki soru bitti. Geldik üçüncü soruya. Diyor ki Sürtünmelerin önemsiz olduğu, önemli tabii ki bu ifade. Yatay düzlem diyor, bu da önemli. Sabit süratli diyor. Yani düzgün çembersel hareket yapıyor mu kardeşim? Yapıyor. Diyor ki cisim için niceliklerinden hangilerinin değeri sıfırdır diyor. Şimdi buraya yatay düzlemde arkadaşlar, yani bir masanın üzerinde bir ipe bağlanmış ve düzgün çembersel hareket yapan bir cisim düşünelim. Bu cismin ağırlığı nereye doğru? Masanın içine doğru. Yani ağırlık sayfanın içine doğru, masadan cisme doğru da, yani nokta yönünde de bir normal kuvveti var ve bunlar birbirini götürüyor. Yani şu şekilde gösterirsem, şimdi ben cismi diyelim nereye koydum? Şuraya koydum. Gördüğünüz gibi şöyle koyduğumda cismin ağırlığı kitabın içine doğru, e, kitaptan da cisme doğru bir normal kuvveti var. Bunlar birbirini dengeliyor. Dolayısıyla ağırlığını dikkate almama gerek var mı? Yok. Yatay düzlem, sürtünme de yok. Dolayısıyla ağırlığını dikkate almıyorum. Bu cisme etkeden tek bir kuvvet var. O da ip gerilmesi ve bu ip gerilmesi merkeze doğru olduğu için bizim için merkezcil kuvvet rolünü üstleniyor. Ne demiştim? Ekstradan bir kuvvet yok. Sistem içerisindeki merkez doğrultusundaki kuvvetlerin bileşkesi merkezcil kuvvettir dedim. Yani bizim burada T dediğimiz şey aslında merkezcil kuvvettir. Yani aslında o da M çarpı V kare bölü R'ye eşittir. Şimdi hangileri sıfır diyordu? Net kuvvet sıfır mı? Hayır, net kuvvet bu. Düzgün çembersel harekette net kuvvet merkezcil kuvvettir. Ne dedim? Bunlar birbirini götürüyor ve sadece T kalıyor. E T de merkezcil kuvvet demek. Demek ki net kuvvet sıfır falan değil. Net kuvvet merkezcil kuvvettir diyeceğiz. Peki dönme merkezine göre tork sıfır mı? Tork neydi gençler? Hatırlayalım. Tork eşittir kuvvet çarpı dönme noktasına olan dik uzaklığımız. Şimdi burada etkeden tek bir kuvvet var. O da T, yani merkezcil kuvvet. Ama bu kuvvetin uzantısı nereden geçiyor? Dönme noktasından geçiyor. Bir kuvvetin kendisi ya da uzantısı dönme noktasından geçerse onun herhangi bir şekilde torku olamaz. Yani burada merkezcil kuvvetin ya da T'nin herhangi bir torku yok çünkü onlar merkezden geçiyor. Demek ki tork gerçekten sıfırmış. O zaman bu doğru. Merkezcil ivme. Hayır, merkezcil kuvvet varsa merkezcil ivme de vardır. Yönü her zaman merkeze doğru, doğru olan bir ivme vardır. Buna da merkezcil ivme diyoruz. Yani ivme sıfır değil. İvmenin sıfır olabilmesi için net kuvvetin sıfır olması gerekiyordu. Hani F net eşittir M A mantığına göre. Eğer bu sıfırsa bu da sıfırdır. Eğer bu sıfır değilse, şu arkadaş sıfır değilse şu arkadaş da sıfır olamaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki, yani B şıkkı. Yatay düzlem üzerine sabitlenmiş motora bağlı bulunan cam fanus T periyodu ile döndürüldüğünde fanus içerisinde M kütleli cisim şekildeki konumda düşmeden fanus ile birlikte dönmektedir diyor. Yani burada bir sürtünme var. Sürtünme sayesinde fanusa tutunmuş. Fanus dönüyor. O da fanusla birlikte dönüyor. Yani buradaki sürtünme yeterli olduğu sürece fanusla birlikte hareket etmeye devam eder. Şimdi buna göre motorun dönüş periyodu azaltılırsa ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur?
Arkadaşlar periyodun azaltılması ne anlama geliyor? Hemen açısal sürati hatırlayalım. Açısal sürat demek iki çarpı pi çarpı f demek değil mi? Periyodun azalması aslında frekansın artmasıdır. Çünkü birbirinin tersi demiştim. Frekans artarsa açısal sürat de artacaktır. Yani buradaki omega giderek arttırılıyor. O zaman ne olur? Şimdi bu cisim hangi nokta etrafında dönüyor? Merkez noktası burası. Çünkü buranın etrafında şöyle bir çembersel hareket yapmaktadır. Peki kuvvet diyagramını gösterelim. Cisme etkeden kuvvetleri gösterelim. Aşağı doğru bir ağırlık var M G. Yukarı doğru bir sürtünme kuvveti var. Yoksa cisim aşağı doğru kayar gider. Dolayısıyla F S yukarı, aşağı doğru bir M G var. Ve zeminden cisme doğru. Hani sistem bu cismi dışarı doğru atmanın peşinde ya. Dolayısıyla zeminden cisme doğru da bir normal kuvveti var. Yani merkeze doğru bir kuvvet zaten olmak zorunda. Biz ona merkezcil kuvvet diyoruz. Buradaki N dediğimiz şey aslında bizim için merkezcil kuvvettir. Yani biz N yerine ne yazabiliriz? M çarpı omega kare çarpı R yazabiliriz. Şimdi bu cismin kaymaması için aşağı doğru olan M G'nin F S'den daha büyük olmaması gerekiyor. Eğer M G buradaki F S'yi yenerse, yani M G daha büyük olursa aşağı doğru kayar. Dolayısıyla kaymaması için, orada kalabilmesi için şartımız ne? Sürtünme kuvveti büyük ya da eşit olmalı M G'den. Çünkü sürtünme kuvvetinin büyük olmasının bir zararı yok. Sürtünme kuvveti alıp cismi yukarı doğru götüremez demiştim. Sürtünme bizim oraya tutunmamızı sağlıyor. Yani bizi yukarı falan götürmez. Biz buna statik sürtünme demiştik hatırlarsanız. Eğer bunun değeri kırk ise, bunun değeri de on ise statik sürtünme kuvveti kırk değil onla yanıt veriyor. Yani buradaki kırk gerektiği durumda cisme etki edebilecek maksimum sürtünme kuvveti. Ama cisme etki eden nedir? Bu cismin ağırlığı on sa şu anda bu cisme etki eden sürtünme kuvveti ondur. Bitti. Yani kırk değildir. Ama biz buradaki kırkı nasıl buluyoruz? Yani F S'nin maksimum değerini nasıl buluyoruz? K çarpı, hatırlayın sürtünme kuvvetinin formülünü yazıyorum. Sürtünme kuvveti K çarpı N'dir. E N yerine ne yazacağız? M omega kare R. İşte bu zaten silindirin özel durumu bu. O zaman yazıyorum. K çarpı M çarpı omega kare çarpı R büyük eşit M G şeklinde bir denklem var. Şimdi burada giderek açısal sürat arttırılıyor. Yani şuradaki omega değeri arttırılıyor. O zaman ne olur? Sürtünme kuvveti artar. E sürtünme kuvvetinin artmasının bir zararı var mı? kırk değil de elli olsun. Önemli değil ki, zaten bu on olduğu sürece o da sana onla yanıt veriyor. O yüzden sürtünmenin maksimum değerinin artmasının bir zararı yok. O zaman cisim artı y yönünde kaymaya başlar. Hayır. Sürtünme kuvvetinin büyümesi cismi yukarı doğru kaydırmaz demiştim. Ama şöyle olursa, buradaki omega azalırsa, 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 öyle bir azalırsa ki yani kırktan işte örneğin beşe düştü. Yani artık sürtünme kuvvetinin maksimum değeri diyelim beş oldu.
O zaman olmaz. Çünkü burası on ya. Senin sürtünmenin maksimum değeri beş ise o zaman senin sürtünmen buna yenilir. Yani M G daha büyük olur. Eğer burada M G'nin değeri maksimum sürtünme kuvvetinin değerini, yani şuradaki K çarpı M çarpı omega kare çarpı R'yi geçerse bu o zaman aşağı kayar. Ama bunun geçmesinin bir zararı yok. Sürtünme geçerse yukarı gitmez, bunu bil. Cisim üzerindeki merkezcil kuvvet artar diyor. Bak, merkezcil kuvvet diyor. Bunu düşün. Merkezcil kuvvet dediğin şey senin şu değil mi? M omega kare R değil mi? E buradaki omega'nın artması merkezcil kuvvetin artması anlamına gelir. Çünkü merkezcil kuvvet direkt şu. Yani buradaki formüle bakarak yorum yap. M değişmiyor, R değişmiyor ama omega artıyor. O zaman merkezcil kuvvet artar. Cismin toplam enerjisi artar diyor. Arkadaşlar buradaki cisim dönerek hareket yapıyor. Dolayısıyla dönme enerjisi var. Dönme enerjisi neydi? bir bölü iki çarpı I çarpı omega kare diye bir dönme enerjisi var. Yani bundan sonraki konuda dönerek öteleme hareketinde bunu göreceğiz. Yani şu anda siz I'yı ya da omega'yı bilmiyorsunuz ama en azından şunu bilin. Bir cisim yavaş dönerse mi enerjisi daha fazladır? Hızlı dönerse mi enerjisi daha fazladır? E tabii ki de hızlı dönerse enerjisi daha fazladır. Dolayısıyla bu cismin kinetik enerjisi artıyor. Bu cisim yukarı yükselmez. Sürtünme artsa bile yukarı yükselmez. Dolayısıyla yerden yüksekliği değişmiyor. Ama dönmesinin hızı arttığı için kinetik enerji kazanıyor. Bu da cismin toplam enerjisinin artması anlamına geliyor. Yani potansiyel değişmiyor, kinetik artıyor. O yüzden toplam artıyor. Sorunun cevabı iki ve üç, yani D şıkkı. Şimdi geldik buraya. Gerçekten çok güzel bir soru. Sınav tarzında. Şekildeki yatay virajı araç tekerleriyle yüzey arasındaki sürtünme katsayıları tabloda verilmiştir. Buna göre aracın tüm yol şartlarında virajı aynı büyüklükteki maksimum hızla dönebilmesi için hangileri doğrudur diyor. Şimdi yatay virajda maksimum hızımızı biz karekök içerisinde karga olarak kodlamamış mıydık? Yani ispatını şimdi yapmaya gerek yok. K çarpı R çarpı G ile buluyorduk. Şimdi sorunun buradaki şartı çok önemli. Diyor ki tüm yol şartlarında ben virajı aynı büyüklükte maksimum hızla dönmek istiyorum diyor. Yani şu yolda da aynı hızı yapmak istiyorum. Şu yolda da aynı hızı, şu yolda da aynı hızı yapacağım diyor. E o zaman sen şimdi üç yolunu izlersen yarıçap küçük olmuyor mu? Sonuçta sen şuranın etrafında dönüyorsun. üç yolunu kullandığında merkeze uzaklığın az, yarıçap az. Ama iki yolunu kullandığında yarıçap biraz daha artıyor. Bir yolunu kullandığında yarıçap daha da artıyor. Yani bir tanesinde yarıçap daha fazla. Ama sen buradaki V max'ların eşit olmasını istiyorsun. E V max'lar eşit olursa K R G'ler de eşit olacak. Sonuçta sol taraflar eşitse sağ taraflar da eşit olacak. Şimdi yapalım bakalım. Mesela birinci zeminimiz, yani üç numarada dönüyorum ben diyelim. O zaman diyeceğim ki karekök içerisinde üç numarada dönerkenki sürtünmeme K üç diyeceğim.
Yarıçapım ne benim? üç numaradayken R olsun. O zaman buraya R yazacağım. Yani nasıl diyeyim? R yazmayayım da R üç yazayım isterseniz. R üç yazacağım, sonra da G yazacağım. Yani kargayı yazdım. Eşit olacak. Hani sol taraflar eşitse sağ taraflarda eşit olur dedim ya. Eşit olacak ikinci yörüngede giderken. Yani yarıçapım biraz daha büyük. O zaman buradaki sürtünmeye K iki diyeceğim. Buradaki yarıçapa R iki diyeceğim ve G diyeceğim. Bu da eşit olmalı. En dışta gittiğimde yarıçap en büyük değerini alıyor. K bir çarpı R bir çarpı G'ye eşit olacak. Şimdi buradaki G'ler zaten eşit. Dolayısıyla bunları sildim. Tamam. Şöyle bir yorum çıkıyor. R'si büyük olanın K'sı küçük olmalı. Çünkü bunların hepsi birbirine nasıl eşit olacak başka türlü? Olmaz. R'si en büyük olan hangisi? Bir yolu. O zaman R'si en büyük olduğu için bunun K'sı en küçük olmalı. Yani bir yolunu kullanırken sürtünme katsayısı minimum olmalı. Bakıyorsun sıfır nokta beş var. Yani buzlu. O zaman bir yolunu kullanırken buzlu yolu izlemeli. İşte bu doğru. Çünkü eşit hızlarla dönmek istiyorum. Bunu yapmak istiyorsan yarıçap büyükse sürtünme katsayısı küçük olacak. Çünkü eşitlemem gerekiyor. Şimdi ters mantıkla gidelim. Yarıçapın en küçük olduğu yerde de sürtünme katsayısı en büyük olmalı ki onun küçüklüğünü ne yapsın? Telafi etsin. Yarıçapın en küçük olduğu yol üç yolu. O zaman üç yolunda sürtünme maksimum olan yol olmalı. Yani iki K. O zaman kuru. Diyor ki bak üç yolu kuru olmalı. Evet, kesinlikle bu da doğru. O zaman diğeri de ıslak. Yani orta olan ıslak da direkt ikiye kalıyor. Yani bu da doğru oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunların cevabı hepsi doğru. A şıkkı oldu. Gerçekten güzel bir soruydu. Şimdi uzunlukları bir metre olan esnemeyen iplerle şekildeki sürtünmesiz sistem oluşturularak sistem sıfır nokta üç saniye periyotta düzgün çembersel hareket yaptırılmaktadır. Yani süratin büyüklüğü değişmiyor. Merkezcil kuvvetinin büyüklüğü değişmiyor. Merkezcil ivmesinin büyüklüğü değişmiyor. Buna göre kütlesi iki kilogram olan cismin tutan ip üzerinde oluşan en büyük ve en küçük gerilme kuvvetleri kaç Newton'dur? En büyük gerilme kuvveti sistemin en alt noktasındadır. Yani şu andaki pozisyonda en büyük gerilme var. Şimdi buradaki ipteki gerilme cismi kendisine doğru şöyle çeker. Buradaki ip de kendisine doğru böyle çeker ve bu iplerdeki gerilmeler eşittir. Çünkü buradaki açılar falan eşit olduğu için, bir simetri olduğu için bu ipteki gerilme ne kadarsa bu ipteki gerilme de o kadar. E şimdi burası otuz otuz. O zaman yüz seksenden altmış çık, geriye yüz yirmi kaldı mı? Kaldı. Vektörlerde bu özel bir açı. Yani yüz yirmi derecede iki tane vektör eşitse hani F, F, F'yi veriyordu. O zaman T, T tam ortadan bir tane T'yi verecek. Yani buradaki ip gerilmesine ben şu anda T diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. Peki cismi etkiden başka hangi kuvvet var? Cismin ağırlığı var. Ağırlık aşağı doğru ve M G'dir. Kütle yerine iki, yer çekimi yerine on yazdım. O zaman aşağı doğru yirmi var. Peki merkez neresi? Ben nerenin etrafında dönüyorum? İşte buranın etrafında dönüyorum. O zaman merkeze doğru kuvvet oluşmak zorunda. Yani merkezcil kuvvet olmak zorunda.
Yani T'den mi yirmiyi çıkaracağım yoksa yirmiden mi T'yi? T'nin kazanması gerekiyor. Bundan dolayı T'den yirmiyi çıkartıyorum. Merkez doğrultusundaki kuvvetlerin bileşkesini aldığım için bunun adı merkezcil kuvvet. Yani bunun karşısına F M diyorum ya da ne diyeceğim? M çarpı V kare bölü R diyeceğim. Şimdi bana periyot veriliyor. Cismin kütlesi veriliyor. O zaman ben buradaki merkezcil kuvveti bulabilirim. Hadi bulalım. F M eşittir. Kütle. Kütle yerine yazıyorum iki. M çarpı V kare. O zaman çizgisel hızın büyüklüğünü bulmam lazım. Peki nasıl bulacağım? iki çarpı pi çarpı R bölü T diyerek bulurum. Tamam. iki çarpı pi yerine üç yazıyorum. Peki yarıçap ne? Buradaki R'yi nasıl bulacağım? Yine işin içine geometri giriyor. Uzunlukları bir metre olan ipler dediği için gençlerim bakın. Şurası bir metrelik Murat Hoca gibi oldu. Murat Hoca var ya, kimya adası. Onlar o hep öyle diyor. Gençlerim, gençlerim şimdi ne yapacağız? T Y T kimyayı full yapacağız. Nasıl yapacağız? Bu kaynakla ve bu kaynakla yapacağız. Böyle çok böyle kibar bir insan gerçekten, kendisini çok severim. Buradan selam olsun Murat Hocama. Şimdi gençler, gençlerim burası bir metre. O zaman biz buradaki R'yi, yani şu kırmızıyla gösterdiğim R'yi bulamaz mıyız? E buluruz. Kenan Kara'nın geometrisinden biz bunu öğrendik. Burası otuz ise burası da otuz derece. Yani simetrik zaten. O zaman burası altmış derece. E doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı onun yarısı değil mi? Yani buranın ben bir bölü iki olduğunu anladım. Olay bitti. O zaman R yerine de bir bölü iki yazalım. Tamam. Bölü periyot diyor. Yani bölü periyot yerine ne yazacağım? sıfır nokta üç. Hemen şuraya şöyle sıfır nokta üçü de sıkıştırdım. Şimdi buradaki ikiler gitti. Yukarıda sadece üç kaldı. üç bölü alt tarafta da üç bölü on var. E bu ters döner. O zaman ne olur? üç bölü bir çarpı üç bölü onda on bölü üç olur. üçler gitti. Kısacası on çıktı. Bu cismin çizgisel hızının büyüklüğü on metre bölü saniye. Artık bu tamam. Geliyorum. Şimdi M'i yazdım. V kare yazacağım. M yazıldı. V kare. Onun karesi yüz yapar. Bölü R. E, R yerine de bir bölü iki metre geleceğini az önce öğrendik. Dolayısıyla yukarısı iki yüz yapıyor. Alttan da tersten bir iki geliyor ve dört yüz yapıyor. Demek ki merkezcil kuvvetin büyüklüğü dört yüz. Zaten düzgün çembersel hareket yaptığımız için merkezcil kuvvetin büyüklüğü hiç değişmeyecek. Yani hep dört yüz alacağız. O zaman biz bunun karşısına eşittir dört yüzü yazdık. Buradaki eksi yirmi karşıya artı yirmi diye gönderildiği için T eşittir dört yüz yirmi çıktı. Ve en alt noktada hesapladığım için bu T'nin maksimum değeridir. Yani maksimum değeri dört yüz yirmi. Şimdi gelelim minimum değeri hesaplamaya. Şimdi yukarı taraf biraz karıştı arkadaşlar. İsterseniz sileyim burayı. Artık değerleri buldum. Birçok şeyi biliyorum. Sadece sileceğim. Ee, siz sonuçta bulunuşunu gördünüz. Sildim. Şimdi yukarıdan geçerken ipin bir tanesi bu tarafa çeker, cismi bir tanesi bu tarafa çeker. Ve ikisi de T olduğu için bunların bileşkesi tam ortadan aşağı doğru T yapar mı? Yapar. Çünkü buranın yüz yirmi derece olduğunu az önce ispatladım. O zaman T'nin aşağı doğru olduğunu gördük. E, ağırlık da cisim buradan geçerken ağırlık vektörü de aşağı doğrudur. O zaman ağırlığı da aşağı doğru gösterdim. Yani M G. O zaman ne yapacağım? Burada ağırlık ve T'yi toplayacağım. Yani M G ve T aynı yönlü mü? Evet. İkisi de merkeze doğru. O zaman şöyle yapacağım.
M G artı T eşittir merkezcil kuvvet. Yani aşağı doğru merkez doğrultusundakilerin bileşkesini aldım. Merkezcil kuvvete eşit. M G kaçtı? iki kere ondan yirmi idi. yirmi artı T eşittir dört yüz diyorum. Merkezcil kuvveti bulmuştum. Bunu karşıya attığımda eksi oluyor. Dolayısıyla T eşittir üç yüz seksen Newton olarak bu da bunun minimum değeridir. Minimumu üç yüz seksen, maksimumu dört yüz yirmi. Şıkları incelediğimde doğru cevap B şıkkı oldu. Tamam, bu da bitti. Geldik yedinci soruya. Buraları bir silelim. Gözümüz takılmasın buralara. Ne diyor yedi? Serbest boyu L olan esnek yayın ucuna M kütleli bir cisim bağlanarak yatay düzlemde düzgün çembersel hareket, dairesel hareket yaptırılıyor. Yayda meydana gelen X uzama miktarı aşağıdaki niceliklerden hangisine bağlı değildir? Sürtünmeler önemsizdir. Şimdi burada sürtünme yok. Bir ip de yok. Bu sefer yay bağlanmış. Dolayısıyla cisim dönmeye başladığında, hani çembersel hareket yapan cisimleri sistem böyle dışarı doğru atma eğiliminde oluyor ya. Dolayısıyla hani böyle eylemsizlikten dolayı savrulma eğiliminde oluyoruz. Yani buradaki yay uzamaya başlar. Yani biz bu cismi hızlandırdıkça yay daha da fazla uzar. Yani cisim daha da dışarı doğru taşar. Yavaşlattıkça da cisim içeri içeri toparlar kendini. Yani biz bunu döndürmeye başladığımızda buradaki yay bir miktar uzayacak ve ne olacak? Mesela şuraya doğru gelecek. Yani aslında cisim buradaki O noktası etrafında değil de V hızıyla döndüğünde O noktasının daha dışı olan şurada çembersel hareket yapmaya başlar. Yani yay şu kadarcık, yani bir x kadarlık yay uzama gösterir. Şimdi burada etkeden kuvvetleri gösterelim. Cismin ağırlığı, şurası masaysa eğer, bu cismin ağırlığı masanın içine doğru oluyor. Masadan cisme doğru normal kuvveti var. Bunları dikkate almıyorum. Bunlar birbirini götürüyor. Şimdi merkez noktamız şurası. Biz buranın etrafında döndüğümüze göre o zaman buraya doğru bir kuvvet gerekiyor. Yani merkezcil kuvvet, işte o da yay kuvvetidir. Yaylar uzadığında ya da sıkıştığında bize bir kuvvetle karşılık verir ya. Yay kuvveti diyoruz. Dolayısıyla merkeze doğru olan kuvvet bu sefer de yay kuvveti. Ne demiştim? Merkezcil kuvvet rolünü muhakkak bir kuvvet üstlenecek. İşte burada da merkeze doğru olan yay kuvveti merkezcil kuvvet rolünü üstlenmiş durumda. Şimdi enerji konusundan biz yayların formülünü biliyoruz. K çarpı X diye bir bağıntısı var. Hatta burada eğer vektör işareti olursa buraya da bir eksi geliyordu. Çünkü yayın kuvveti ve uzama oradaki X zıt yönlü olduğu için. Ama vektör yok burada, sadece işlem yapacağız. Şimdi buradaki yay kuvveti bizim için M çarpı V kare bölü R dediğimiz merkezcil kuvvet rolünü üstlenmiyor mu? Üstleniyor. Soru bize diyor ki buradaki X nelere bağlıdır diyor. Hadi bakalım X'in nelere bağlı olduğunu bulalım. Cismin kütlesine. E kardeşim bakıyorsun buradaki X'i yalnız bıraktığında X ne çıkıyor? M çarpı V kare bölü bu K'da R'nin altına geliyor bu. Yani bu adam kütleye bağlı değil mi? Tabii ki bağlı. Çizgisel hıza. Bakıyorsun burada hız var. Baba gibi orada yatıyor. Bu da tamam.
Peki yayın cinsine yani K'ya bağlı değil mi? Evet bağlı. D şıkkında yayın boyuna bağlı mı diyor. Evet yayın boyuna da bağlı. Çünkü yayların yay sabiti yani K yayların uzunluğu ile de orantılı. Ne demek istiyorum? Enerji konusunda aslında anlatmıştım. Şöyle hatırlatayım. Mesela bir yayın boyu diyelim iki x kadar olsun ya da iki L kadar olsun. Yayın şu andaki yay sabiti K kadarsa ben bu yayı tam ortadan ikiye bölüp iki tane L kadarlık yay parçası elde edersem, yani boyunu yarıya indirirsem bunların yay sabitleri iki katına çıkıyor. Yani K iken artık bu iki K oluyor, bu da iki K oluyor. Yani şunun ve şunun çarpımı iki K L yapıyor ya, değişmemesi gerekiyor. Yani kısa bir yayı uzatmak daha zordur. Hepiniz bunu bilirsiniz. Yay uzun olursa rahatça uzatabiliyorsunuz. Demek ki yayların boyu artınca K'ları azalıyor. Ama yayların boyu azalırsa kısacık bir yayı uzatmaya çalış, zorlanırsın. Demek ki yayların boyu azalırsa K'ları büyüyor. İşte burada yayın boyunu biz azalttık, bak K'sı arttı. Demek ki bu yayın boyunu değiştirirsek K'sı değişiyor. E K da zaten denklemde var. O yüzden buna da bağlı. Ama yer çekimi ivmesine gördüğün gibi burada G ile ilgili hiçbir şey yok. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E şıkkı oldu. Şimdi geldik bu testin son sorusuna. Kütleleri M ve iki M olan cisimlerle kurulmuş düzenek. M kütleli cisim düzgün dairesel hareket yaparken iki M kütleli cismin konumu değişmemektedir. Yani buradaki iki M böylece dengede kalıyor. Buna göre M kütleli cismin merkezcil ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi şu cismin dengede olduğunu ben biliyorum. O zaman bu cisim üzerine etki eden aşağı doğru bir ağırlık var. Yukarı doğru da ip gerilmesi var. Tamam. Ağırlığı iki M G olduğu için ve bunun dengede olabilmesi için ip gerilmesinin de iki M G olması gerekiyor. E buradaki ip buradan geliyor ve şu ip. Yani aynı ip bu. E bu ip iki M G ise bu ipin devamı aynı ip olduğu için onun da gerilmesi iki M G kadardır. Peki vektörü ne tarafa doğru göstereceğiz? Cisimden ipe doğru. İp her zaman çeker kuralını asla unutmayacağız. O zaman ben buraya hemen şöyle yılan gibi bir iki M G yazdım. Bu tamam. Şimdi de M cismini etkeden kuvvetleri gösterelim bakalım. bir. Bu cismin ağırlığı var mı? Var. Aşağı doğru. Ne kadar? M G kadar. Başka kuvvet var mı? Yok. Zaten mavi ile bunu gösterdim. İpi gösterdim. M G var. Merkezcil kuvvet gösterilmiyor zaten. Ama merkeze doğru şuranın etrafında dönüyorum ya ben. Buraya doğru bir kuvvet zaten olmak zorunda. Zaten var. Bak sen şuradaki iki M G'yi eğer bileşenlerini ayırırsan bunun bir bileşeni bu tarafa doğrudur. Bir bileşeni de yukarı doğrudur. iki M G'yi parçalıyorum. Şimdi burası altmışsa haliyle şurası otuz derece değil midir? Evet otuz. Peki hangisi kosinüs hangisi sinüs? Kim komşuysa o kosinüs, komşu olmayan sinüs. Demek ki şu otuza şu yukarı doğru olan komşu değil. Çünkü ona temas etmiyor. Burası komşu. O zaman burası T çarpı kos otuzdur. Burası da T çarpı sin otuzdur. E T yerine ne yazıyorum? iki M G. O zaman iki M G çarpı sinüs otuz. Sinüs otuz soruda verilmesi unutulmuş ama arkadaşlar verilir. Hiç merak etmeyin. sıfır nokta beş yani bir bölü iki. Gelelim buraya bir bölü iki değerini yazalım. Buradaki ikiler gidiyor ve gördüğünüz gibi M G M G'yi götürüyor.
Şimdi sola doğru olan şu arkadaş da bizim merkezcil kuvvetimiz. Yani T çarpı kosinüs otuz bizim için merkezcil kuvvet rolünü üstlenen arkadaş. Şimdi T yerine ne yazıyorum? iki M G yazıyorum. Kosinüs otuzun da değeri gençler, o da verilir sorularda kök üç bölü ikidir. Hani bu soruda unutulmuş. Kök üç bölü ikiyi de buraya yazdım. Tamam, bitti. Şimdi eşittir merkezcil kuvvet. E, merkezcil kuvveti o zaman bulabildim ben. Buradaki ikiler gittiğinde merkezcil kuvvetimizin M G kök üç olduğunu bulduk. Peki biz merkezcil ivmeye nasıl geçeceğiz? Merkezcil kuvveti şöyle bir açsak. Bunun içerisinde M çarpı V kare bölü R yok mu? Var. E buradaki M'ler sadeleşmiyor mu? Sadeleşti. E tamam, G yerine de on yaz diyor adam. Buraya on yaz bakalım. O zaman on kök üç oluyor. Yani on kök üç eşit oldu buradaki V kare bölü R'ye. Zaten V kare bölü R dediğim merkezcil ivme. Soru da bana onu soruyor. Demek ki merkezcil ivmesi neymiş? on kök üç. Yani sorumuzun cevabı B şıkkı. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda bugün üçüncü test gelecek. O videoda görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.